Günaydın arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Uzun bir aradan sonra size tekrar yeni bir vlog çekmek istedim. Tavaklı'ya geldim. Burada şöyle yine bir bahçe turu yapalım. Yok, ev turu yapmayalım. <laughs> Bu arada yine yakışıklım kameramanım burada. <laughs> Olacak biraz sonra. Önce ben bir çekeyim, sonra ona vereceğim. Bakın arkadaşlar. Zeytinimiz üstü şöyle dolu yine. Minnak minnak bunlar ama dolu yine üstü. Evet, şimdi gelelim buraya. Arkadaşlar, bahçede her şey kurudu. Bakın soğanlar ne hale geldi. Ben burada yokum. Şevket Bey her şeyi böyle mahvetmiş. Evet, çiçeklerim ne hale gelmiş. Şöyle kurumuşlar arkadaşlar. Bu arada başta söyleyeyim arkadaşlar. Kanalıma lütfen abone olur musunuz? Beğeni yaparsanız sevinirim. Çünkü başta söylemiyorum. Sona bırakıyorum. Kimse tabii sona kadar videolarımı izlemediği için kimse abone de olmuyor. Rica ediyorum arkadaşlar, kanalıma abone olun. Evet, buranın durumu böyle. Görüyorsunuz. Çorak bir şeye döndü. <clears throat> Şöyle arkaya doğru gidelim. Buradaki mandalinamız, aman limonumuz böyle. Şöyle arkaya dönelim. Evet arkadaşlar, lütfen rica etsem abone olur musunuz kanalıma? Videolarımı tam izlerseniz sevinirim. Abone sayım çok düşük. Abone oluyor arkadaşlar. Sonra abonelerim tekrar düşüyor. Rica ediyorum. Lütfen kanalıma abone olun. Gelin, bakın, izleyin. Bakın arkadaşlar. Burada bir tane karpuzum yeşerebildi. Bahçede. Şöyle size göstereyim bakın. Bir tane karpuzumuz var burada. Koca tarlada bir tane karpuz oldu.
Aa, güzel bayağı.
Evet.
Karpuz olduğundan emin misin?
Yanında da bir tane bebiş var. Bakın bir tane bebiş var burada.
Bebiş mi?
Evet.
Hani?
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi pırasalarım kurumuş. Buradaki her şey mahvolmuş. Semizotlarımızı Şevket Bey yolmuş yolmuş atmış. Neye dayanarak yapmış bilmiyorum. Biberlerim. Biberlerimden çoğu zaten olmadı. Bakın köy biberi bunlar. Köy biberleri. Bu da kırmızı kapya biberlerim arkadaşlar. Bunlardan da çok fazla olan olmadı. Burada birkaç tane semizotu kalmış. Allah razı olsun bırakmış Şevket Bey. Biberler olmadı. Normal patlıcanlar olmadı. Bakın orada. He, bamyalarım. Bamyalar. Ha? Evet evet, patlıcan anneanneciğim o. Bakın bunlar da bamyalarım. Birazcık olabilmişler. Ama gelemediğim için tabii ayıklayamadım. Sık sık bakın şuraya. Şurada bir tane göstereceğim size. Bakın büyüklüğü görüyor musunuz? Kocaman bir tane. Bakın. Devasa bir. <laughs> Dur dur kopar anneanneciğim kopar. Devasa bir tane.
Neydi bunun adı?
Bakalım verir herhalde inşallah diye düşünüyorum.
Anneciğim ne yapıyorsun?
Gel Perihan Hanım. Bahçe turu yapıyoruz.
Nevinle gezmeler.
Çekeyim mi seni?
Komşum ne yapıyorsun?
Çekeyim mi?
Olabilir ama ne durumdayım?
Arkadaşlar sevgili dünürüm. O da bizimle Tavaklı'ya geldi. Hep beraber şöyle bir iki gün geçirip ondan sonra döneceğiz. <laughs> Merhaba de, günaydın de Perihan Hanım.
Merhaba, günaydın.
<laughs>
Kolay gelsin. Nevin Hanımcığım çok güzel ama bazı şeylerin tabii ki olacak inşallah.
Teşekkür ederim. Evet olmamış maalesef. Oradaki fasulyelerim olmamış. Tut bakalım kameramanım.
Kuzeyciğim, sen ne yapıyorsun bakayım?
İyiyim.
Anneannesine kameramanlık yapıyor.
Kameraman.
Getir göster bakalım anneanneciğim. Şöyle gel.
Aa, bu sabah domates çıkar ama bize herhalde.
Evet bakar mısınız şöyle arkadaşlar.
Aa, sabahki domates yok mu ya sabah için?
Şöyle domatesleri görün. Şöyle bak. Var var.
Kahvaltıda yiyelim var Nevin Hanımcığım.
Vardır. Arada kalmıştır büyük bir ihtimalle. Çünkü akşam gördük biz Kuzey'le yarın sabah.
Hmm.
Şurada bir
Kuzey.
Ama şunu
tane kırmızı var.
Tamam.
<laughs> Pardon.
<laughs> şuralarda sen sabit tut, ben alacağım.
Kırmızı. Tabii.
Yani şey yapma ki izleyen arkadaşlar demesin ne oldu kameraya diye.
Ha.
Bakalım şimdi.
Etrafı gösteriyorum ben sana.
Ha?
Etrafı gösteriyorum.
Etrafı da beni göster.
Tamam.
Kırmızı olanları öyle geç.
Şöyle gel. Şuradan gel. Şuradan.
Kırmızı olanları toplayacaksın. Kahvaltı hazırlayacağım ben. Ben şimdi gidiyorum incir reçelimi yapmaya.
Aynen öyle.
Hadi
Bakalım.
bir bakayım.
Bakın şöyle arkadaşlar. Böyle minik minik. Avucumu göster. Avucumu göster anneanneciğim. Heh, böyle arkadaşlar.
Ay, dengeyi kaybettim, özür dilerim.
Aralarında olanlar var. Ha?
Dengesini kaybettim bunu. Biraz ağırdı.
Bir şey olmaz.
Üzgünüm.
Ver bana anneanneciğim bir dakika.
Üzgünüm.
Sen al bunları. Bak bir tane çürük çürümüş.
Ver onları bana.
Al bunları da. Hı. Şöyle yapabilirsin bak. Böyle de tutabilirsin onu.
He, tamam. Öyle tutabilirim.
Ya. <laughs> Tamam dur.
Kuzey.
Ben bir çekeyim.
Ver onları bana getir.
Getir babaanneyi, ver onları anneanneciğim. İstersen sen evden bir tane küçük kap al gel. Buradakileri toplayalım.
Topluyorum.
Evet, o çürümüş.
Alın onu.
Babaanne, leğen var mı?
Evden bir kap al gel. Bak bunların içinde dolu.
Tam leğen alıp geliyorum.
Leğen değil anneciğim, küçük bir kap getir. Evet arkadaşlar, üstleri domates dolu. Bakın şöyle araları, içleri dolu. Çok da sık olmuşlar. Bir olanlar bu domatesler galiba. Şöyle bakın. Şimdi benim yakışıklım getirsin bize şey. Küçük bir kap getirsin. Bakın şöyle. Domatese bakın arkadaşlar. Bunlar karışık domates midir? Yumurta şeklinde domates mi? Anlamadım ki. Hepsi aynı paketten çıktı gerçi ama. Bakın şöyle. Orman gibi olmuşlar yine ya Rabbim. Orman gibi olmuşlar. Buradan bayağı domates çıkacak herhalde. Üstleri dolu çünkü.
Kabı getirdim anneanne.
Getir bakın arkadaşlar. Şöyle domateslerin alt taraflarına bir şeyler olmuş.
Kabı getirdim.
Tut bir tanem sen. Sıkı tut.
Şurada vardı. Şurada vardı iki tane.
Onlar çok kızarmamışlar bir tanem. Dur. Çok kızarmışları alalım. Bakalım bunların arasında var mı? Bak şu ne kadar büyükmüş arkadaşlar.
<laughs> O kırmızı olursa
Kırmızı olursa çok güzel olacak. Bakın.
o kırmızı olmaz ya, pembe olur o.
Bakın arkadaşlar.
O çürük ya.
Görüyor musunuz? Çürümüş.
Çürüğü niye koyduk?
Altta yarısını bakalım kullanabilirsek. Gerçi kullanılmayacak. Bakın. Bak.
Şurada var bir tane.
Al, al anneanneciğim sen.
Çeviriyor musun sen de?
Yok yok, tuttun mu geliyor eline. Çevirmene gerek yok onu.
Tamam, aldım.
İyi.
Bak.
Ay ne güzel.
En minişi buymuş.
Miniş miniş.
Şurada turuncu var.
Evet arkadaşlar, iç içe girmişler. Şuraya bakar mısınız?
Anam mandalina.
Salkım domates.
Yanına geleyim mi?
Buraya giremezsin bir tanem. Ben zor kayboldum bunların içinde.
Oo. Bu nasıl bir domates?
O da olmaya çalışmış ama olamamış <laughs> galiba.
Kabarmış biraz.
Kabarmışmış. <laughs> Tuhaf olmuş orada, buruşmuş bence o.
Bak şu minik noktaları var ya, çıt diye patlatırım ben onları.
He, evet.
Su fışkırır.
Başka da yok mu? Kahvaltıda.
Şu
Al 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 anneanneciğim, hafif kızarmışları al.
anneanne.
Tamam, güzel işte. Bulduğunu al. Şuraya bakın. Tabii <clears throat> tabii bakın. Salkım domates ya. Bunlara sopa dikilmeliydi.
Benim olduğum yerde daha kalmadı anneanne.
Kimsenin umurunda olmadığı için ben böyle serzenişte bulunuyorum. Kimsenin umurunda olmadığı için böyle
Abi ben bir tane ama.
her şey sersefil oldu. Ne yapayım arkadaşlar? Ne yapayım? Emeklerim sanki birazcık hep boşa gitti gibi. Şöyle güzellikleri yetiyor bakın arkadaşlar. Nasıl güzel kokuyorlar bir bilseniz. Domatesi bahçeden toplamak kadar güzel bir şey yok. Nasıl güzel kokuyor.
Anneanne.
Şunu da koyalım anneanneciğim. Bakın arkadaşlar. Şöyle birazcık topladık.
Anneanne şu patlıcan biraz.
Onları da alacağım. Dur şu ileride de gördüm aşkım. Onları da alalım.
Geçtim ben.
Hı hı.
Nerede?
Şurada bir tane görmüştüm ama.
Bu altta bir tane var diyor ama.
Hı hı. Aha, bak burada. Bakın arkadaşlar. Bir de saklanıyorlar. Saklandıkları için de göremiyorum <laughs> onları ben.
Haydi sek.
Yaramaz bunlar.
Oo, en güzelini bulmuşsun anneanne.
Güzeliymiş, evet. Tabii bu domatesler hepsi üstü dolu şu anda, yumurta gibi. Bunlar biraz daha oldular mı? Çok güzel olacaklar da. Bakayım şöyle aralarına. Yolda gelirken arkadaşlar tarlalar hep domates dolu yerde hepsi. Artık kızarmışlar. Yer domatesi onlar. Kızarmışlar hep. Başka da yok herhalde değil mi aşkım daha? Var mı? Yok.
Sanırım yok daha fazla. Ben göremiyorum şu an.
Ben de göremiyorum. Şu araya da bir de geçeyim.
Bakın arkadaşlar. Zeytinimiz. Bu aşağıdaki zeytinimiz.
Zeytinler çıkıyor yavaş yavaş.
Bakın şöyle. Güzelliğine bakın şuraya. Yeşil erik gibi duruyorlar. Bakın dalları dolu maşallah. Maşallahınızı alırım arkadaşlar. Buraya ektiğim süpürge otları çıkmış çıkmamış.
Aa, beyaz bir uğur böceği.
Buraya reyhan ekmiştim. Reyhan yok.
Beyaz ve kırmızı bir böcek var burada.
Olabilir.
Uğur böceği bu.
Sadece domateslerim güzel oldu arkadaşlar. Maşallah. Maşallah sizlere. Üstleri de dolu. Tabii ben yine gelip bunları şey yapamayacağım için artık Şevket Bey ne yapmak istiyorsa onu yapsın.
Biber de mi alsak biraz?
Alacağız anneanneciğim. Şimdi biraz da biberleri toplayalım. Bakalım.
Şu nasıl?
Dur bakayım aşkım. Dur. O dolmalık biber galiba.
Bu dolmalık biber almayacağız mı?
Alırız onu da. Bak şunlar küçücük mesela ama kırmızı. Bakın semizotlarını. Bunlardan tekrar bir salata yapabiliriz. Bakın patlıcanlar. Bunlar normal patlıcan.
Bir tane de.
Evet bakın asıl siz benim bu top patlıcan dediğimiz. Şuna bak.
Oha!
Bakın arkadaşlar.
Ne büyükmüş.
Şunun güzelliğine bakın. Burada mesela iki tane var. Bak burada da olmuş. Yani şurada da var. Bakın. Onları da alalım mı? Alalım onları da ya. Bunlar çünkü. Hı.
Ben bu patlıcanları şeye benzettim.
Neye? Kopma da kopmuyor arkadaş. Bu niye?
Ben koparayım mı? Benim düşüyor.
Ben kopartamadım. Sen nasıl kopartacaksın? Bak. Böyle.
Oo, kocaman. Bunlar sığar mı dersin?
Nereye?
Kaseye.
Niye sığmasın?
Ben bir kap daha mı alsam ya?
Anneanneciğim.
Bulabildiniz mi?
Bulduk.
Kaba gerek var mı bir tanem? O zaten yeter. 2-3 tane şey var elimizde.
Bulduk, şimdi de patlıcan topluyoruz dedi.
Aa, güzel. Ben keseyim mi Nevin Hanım, ister misin?
Bir zahmet rica etsem.
Bismillah.
Nasıl bir patlıcansa. Öyle bakın. Bir tane daha vardı orada.
O kadar.
Arka tarafta tam olmamış.
Şurada var. Hayır. Şunda var bir tane.
Alalım mı bunu da?
Evet. Orada durdukça o şey tohumlaşacak o.
Hı. Kuzey abi getir koyalım Kuzey abi.
Aha, bir tane salatalık.
Çek böyle anneannesi. Yakaladım bir tane.
Bir tane salatalık yakaladım. Yaşasın. Evet arkadaşlar.
Evet, bu kadar yeter bence.
Hala yeter diyor. <laughs> Oğlum neye yeter? Hepsini topluyoruz işte.
Hasat yapıyoruz oğlum hasat.
Ya bu çok ağırlaştı.
Koy yere, yere koy. Ağır geliyorsa koy yere bir tane.
Tabii ağır geliyor çocuğa.
Koy yere kuzum. Patlıcanları koyunca ağırlaşmıştır. Koy yere.
Ver tutayım oğlum ver. Hah.
Hı.
Ağırmış sahiden çocuk bayağı ağırmış ya.
Ama sen güçlü bir çocuksun.
Sporcu adamsın tut tabii doğru söylüyor anneanne.
Şunu
Şöyle sarılacaksın bak.
Her sabah 2 tane yumurta yiyen ben miyim?
Yap bakayım.
Sensin.
Şöyle sarıl. Sen güçlü ol oğlum. Aa.
Yok yok, ağır geliyorsa bırak bırak.
Yok anneannesi doğru söylüyor da. Gel böyle yavrum tamam.
Gel daha üstüne bak, biber koyacağız.
Abi biber koyacak anneannem.
Al bunları da koy içine. Bak önce bakın arkadaşlar, taze biberler. Hı.
birkaç siyahlamış.
Onlar rengi öyle siyahlamamış.
Güneş vurduğu için oldu o ya.
Renk değiştiriyor onlar.
Kırmızıları da alalım.
Başka?
Şu aşağıda var bak biberler.
Nerede?
Bak şurada bak. Şurada hemen şu dipte var.
Armut
Domatesmiş pardon ben yanlış görüyorum.
dolma biber sandım.
Ben de diyorum gözlerim mi görmüyor?
Gözlerim görmüyor sahiden doğru.
Dolma biber sanmıştım o yüzden.
Arkadaşlar çiçek dolu üstü. Salatalıkta başka yok galiba.
Var.
Var mı?
Bak burada salatalık var. Şu arada var.
Bakayım.
Bir şu ara. Küçük bir tane var.
Evet arkadaşlar. Şöyle bu birazcık daha mı büyüse?
Büyüsün.
Büyüsün o bence. Bir tane salatalık. Şunda var mı?
Var da bir tane ama. Nerede?
Nerede?
Aldınız mı buradan bir şey?
Az önce bir tane aldım.
Ha, o zaman daha yok. Herhalde.
Başka yok.
Ben derine bakmadım ama aşağılarına. Güneşe gitmiş bak yavruma. Gel bu kızım burada dur. Serinde dur gel.
Aa, oğlum bırak dedim ya ben sana bir tane.
Ver.
Şimdi
Kızım güneşte durma. Güneş dokunuyor bana.
bu patlıcanlar.
Dur. Ha, o taşa oturabilirsin. Dikkatli ol.
Evet arkadaşlar. Şu dolmalık biber.
Hadi gitmesin sen. Ben burada şey yapıyorum kuzey böyle bak. Çıkarıyorum onu. Oh. Sen de çıkar bir rahat at. Çıkar lan.
Tavukları da göstereceğim size arkadaşlar.
Bak. Ona sesleniyorlar bak.
Horozumuz gitti. Horozumuzu Şevket Bey o şeye götürdü.
Ona gidiyor, yumurta yapmaya gidiyor.
Süt almıştık hatırlarsınız arkadaşlar.
Evet.
Oraya götürdü bıraktı.
Ona bakıyor, kızıyor, yapmıyor.
Çünkü neden? Saniyede bir ötüyormuş. Saniyede bir ötüyormuş horoz. Saniyede bir. Artık susmak bilmediği için bir de tavukları dövüyormuş sürekli. Onun için yer değiştirdi şu anda. Horozumuz yok burada. Horozumuz yok. Kabaklarımız böyle olmadı.
Getir aşağı getir.
Bırak anneanneciğim oraya. Bırak bir tanem sen oraya. Sonra eve giderken alırız onu biz. Kabaklar kurudu. Bakın şurada bir tane kabağım var. Bakın arkadaşlar ucunda bir tane kabak var. Görüyorsunuz. Bir tane kabak ve çiçeği var. Burada bir tane çiçek, boş çiçek. Bu yılbaşı kabaklarında hiçbir şey yok şu anda. Ne bir çiçek var ne de başka bir şey var. Bunlar da burada süslük duruyorlar. Olsun bakalım. Fasulyeler olmamış. Şevket Bey kafasına göre koparmış atmış onları. Evet. Cucularımız. Evet. Beyaz kızımız.
Yumurtaya gidiyorlar Nevin. Yumurta yapmaya gidiyorlar.
Ha, yumurta yapma zamanıymış. Onun için kümese giriyorlar. Bir tanesi siyah kara kızımız.
Kuluçka'da
Kara kızımız kuluçkaya yattı arkadaşlar.
kara kız.
Kendi kendine kuluçka <laughs> şeysi çıkarmış zamanı demek ki. Şu anda içeride 4 tane yumurtanın üstünde yatıyor. Sarı kızla beyaz kız kaldı.
Dur bakalım.
3 arkadaşlar. Horozumuz yok. Şimdi yumurtlama zamanı. Tamam hadi sen git. Hadi git minnoş. Gel kuzum sen. Yumurtlasın bakalım.
Sıra bekliyor şu anda. Ben tutayım mı?
Evet. Ama sallamadan tut. Sıkı tutun. Ha, iki elinle tut. Öyle çek. Merhaba arkadaşlar. <laughs> Ben şimdi <laughs> kameranın önünde, arka tarafında yakışıklım var. Şu biberler de elimde kaldı. Böyle
Şeyi koysana şu balkondaki şey.
koyacağım. Sen elindekine dikkat et. Tamam çek şöyle. Sağ solu çek.
Havanın sessizliği, güzelliği, sakinliği. Böyle arkadaşlar. Bizim bahçemizin son durumu bu. Böyle iki günlüğüne geldik. Size buradan bir vlog çekeyim dedim.
Ay kaydı. Oradan kaydı ya.
Anneanneciğim şunu şöyle sabit tutamıyor musun? Bu oynamaz ki, sen oynatırsan olur.
Ya ağır geliyor biraz. Tamam. <laughs> Şimdi oldu, şimdi oldu. Pardon vallahi herkesten özür diliyorum.
<laughs> Ay kuzum benim.
Kameranın sorunu benim vallahi.
<laughs>
Düzgün tutamıyorum. Elimde arıza var.
Bakayım kaç dakika olmuş videomuz. 21 dakika mı olmuş? Olmuş, bayağı olmuş. Evet.
Şey şimdi bitmesin ya. Biraz daha göstereyim etrafı.
Sonra çekeriz yine. Şimdi çok uzun olursa arkadaşlar sıkılabiliyor anneanneciğim. Çok uzun tuttuk mu videoyu?
Biliyor musun?
Hı.
Şey sen bir kere uzun video çekmiştin ya.
Hı.
Ben hepsini izleyemedim. Birazını atlamıştım.
İşte öyle oluyor bak. Çok uzun tuttuk mu izleyen arkadaşlar da öyle yapıyor. Onun için
Ya bir 2 dakika daha geçsin kapatırız artık.
tamam. Şimdi kapatırken 2 dakika daha geçecek. Evet arkadaşlar. Bu videomuz da bu kadar olsun. Abone olmayı unutmayın bana sakın. Desteklemeyi unutmayın arkadaşlarım. Rica ediyorum. Yorum yapmayı unutmayın. Beğenilerimizi unutmayın. Destekleyin beni. Hadi bakalım. Şimdi kapanışı yapalım. Şöyle. Bekliyorum desteklerinizi arkadaşlar. Şimdilik Tavaklı'dan selamlar olsun size. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.